Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber kıyır kıyır dereotlu bir poğaça yapalım. Evet, ilk önce şöyle bir <clears throat> 100 gram yağımızı alalım. 2 tane yumurta, yalnızca bir tane yumurtanın sarısı poğaçanın üstüne, 2 ak ve bir tane yumurta sarısı var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. 2 yemek kaşığı yoğurdumuz. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 tatlı kaşığı şeker. 2 çorba kaşığı da üzüm veya elma sirkesi. Güzelce bunları şöyle bir karıştırıyoruz arkadaşlar. İçi içinde herhangi bir evde olan malzemelerden kullanabilirsiniz. Benim evde <clears throat> çökelek peynirim var. Lor peynirim. Onu kullanacağım. Yarım demet de dereotumuz var arkadaşlar. Ve alabildiğince de unumuzu koyuyoruz. Unumuzun üstüne de şöyle hamur kabartma tozumuzu ekleyeceğiz. Bu arada çamaşır makinesi de çalışıyor. Evde olunca ne çamaşır makinesi bitiyor ne bulaşık makinesi bitiyor arkadaşlar. Şöyle unu ben her zaman eleyerek alıyorum. Benim ölçü bardağım unum şu arkadaşlar. Bununla ikinci bardağımı döktüm. Şöyle bir karıştırıyorum.
Evet, bu sırada elimizle girebiliriz. Evet arkadaşlar, hamurumu iyicene toparladım. O benim ölçü un bardağımla 3,5, yani 3,5 diyorum pardon, 3'e yakın, tam 3'te değil de 3'e yakın un aldı. Tabi bu yumurtanın büyüklüğüne göre falan da değişiyor arkadaşlar. Olabildiğince unu azar azar dökmeye çalışın. Şöyle ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Ve iç malzemesini hazırlayana kadar bu birazcık dinlensin. Evet arkadaşlar, şöyle hemen hamurumuzdan elimizle büyüklüğü, küçüklüğü, şekli size kalmış arkadaşlar. Siz nasıl arzu ediyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki iç malzemesi de hangi peynirden, evinizde neler varsa onlardan kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, verdiğim ölçülerde 20 tane poğaçamız çıktı. Şöyle ayırdığımız yumurta sarısını güzelce karıştırıp üstüne şöyle sürüyoruz arkadaşlar. Evet, bütün hepsinin üstüne yumurta sarısını yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle biraz biraz susam ekliyoruz. Ve önceden ısıttığımız 200 derece alt üst fırına veriyoruz.
Evet arkadaşlar, kayır kayır poğaçalarımız, dereotlu poğaçalarımız fırından çıktı. Şöyle sıcağı üstüne, azıcık üstüne su sepeledim. Birazcık dinlenmesini bekleyeceğim. Size 20 tane demiştim ama <laughs> 15 tane çıkmış. Öyle. Herkese afiyet olsun.